Herkese merhabalar sevgili dostlar. 18 Mayıs Cumartesi günü Diyarbakır yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Tabi Antalya ve Ankara tahminleri de kanalımızda mevcut, seyredebilirsiniz. Ankara'da 10 koşu var, Antalya'da 8 koşu var ve Diyarbakır'da 6 koşu var. Böyle 18-6 şeklinde olacak yarışlar arkadaşlar, bilginize. Kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak destek verelim arkadaşlar. Diğer bir kanalımız daha var arkadaşlar, Oğulcan Karaca At Yarışı isminde. Fakat böyle yazınca belki bulamayabilirsiniz ama şöyle söyleyeyim size, ille de sürmeli yazarsanız YouTube'a çıkacaktır, videoları var çünkü. Vanlı Mao yazarsanız, Has Karaca yazarsanız, yine A Karaca yazarsanız arkadaşlar o kanalımızı bulabilirsiniz. Hakeza Pir Karaca'nın da yarışları var. Onların hepsi mevcut. O kanalda yarış videoları paylaşıyoruz. İçeriklerimiz var, çiftlik görüntüleri vesaire izleyebilirsiniz. Şimdi tahmin kısmına geçelim arkadaşlar Diyarbakır'da fazla da uzatmadan. Saat biliyorsunuz ki gece bir program var. 9'da başlıyor yarışlar. 16 handikap 4 yukarı. Araplar 1200 metrede kum pistte çıkacaklar. Tabi bu yarışta 1200 metrelik bir yarışta 10 safkanın mücadelesini izleyeceğiz ve bizim burada favorimiz son yarışı 12 gün evvel kazanan isim Yusuf Cengiz idaresindeki 3 numara Nur Salkımı olacak arkadaşlar. Bilhassa Nur Salkımı'nı burada favori olarak görüyoruz. İkinci at olarak son yarışta her ne kadar ikinci kalsa dahi Dağın Yankısı İsa Katar'la fırsat bulabilir. Ferit Yardımcı idaresindeki bu mesafenin etkili safkanı 63 kilosuna ve son dönemdeki kötü performansına rağmen 1 numara Dumrul yine şans tanınabilecek bir isim olarak gözüküyor. Bu mesafede henüz iyi derecesi yok ama İsa Akyavuz idaresindeki şu an formda gelen safkan 7 numara Elita'yı da arkadaşlar oyunlarınıza dahil edebilirsiniz. 3, 2, 1, 7 şeklinde bir sıralamayla Diyarbakır'daki ilk yarışı geçiyoruz. İkinci koşuya geldim. Saat 9.30'da koşulacak. Şart 19 düzeyinde dişilere mahsus bir yarış. Yalnız bu şart 19 şöyle söyleyelim. Yani maiden aslında biliyorsunuz ki. Fakat Diyarbakır'da hiçbir şekilde zaten maiden ismiyle koşulmuyor bu yarışlar. 2 yaşlı İngilizlere de olsa, 3 yaşlı Araplara da olsa, 4 yaşlı Araplara da olsa fark etmiyor. Maiden adıyla değil, şart 19 adıyla zaten koşuluyor. 1700 metrede kumda izleyeceğiz 3 yaşlı İngilizleri arkadaşlar. Şimdi 12 safkan var burada. Tercihimizi şöyle yaptık. Bir kere burada yani İstanbul'dan gelen bir safkan 7 numara Dex Day arkadaşlar favorimiz konumunda. İstanbul'da da iyi performanslar çıkarmış bir at. Henüz yarış kazanmamış olması birazcık mucize bile diyebiliriz yani. Bu atın normalde çoktan kazanmış olması lazımdı diye düşünüyorum. Tabii bununla sınırlı kalmayacağız. Onun da bir idmanını da göstereceğim size ama diğer isimleri de bir söyleyeyim. 2 numara Ana Fatma yine Necmi Altın idaresindeki safkan 19 gün evvel dördüncülük elde etti son yarışında. Bir önceki yarışında ise ikinciliği söz konusu atın. Bu bakımdan çok etkili olmasını beklediğimiz bir isim yine burada.
Ondan sonra 10 numara Lady Shot yine 10 gün evvel 4. olan bir safkan arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve yine daha evvelde 4.lük 3.lük şeklinde tabelaları da söz konusu. 3 numara Kızım Alicia baktığımızda arkadaşlar yine tabelaları olan bir at, yakın dönemde üst üste iyi yarışlar koşuyor diyebiliriz. Tabii ki maiden düzeyinde hani iyi yarışlar diyorum. Burada bu atı da ilave ederek arkadaşlar oyunu bir garanti hale getirdiğimizi düşünüyorum. Başka bir at düşüncesi olan varsa tabii ki yazabilir. Ben bu şekilde bırakmayı uygun buldum. Bütçeleri de tabii ki fazla zorlamamak adına diyorum. 7 numarayla başladık. 2 numarayla devam ettik. Sonra 10, sonra da 3 numarayı buraya yazdık arkadaşlar. Üçüncü koşuya geldik. Saat 10'da şart 2 düzeyinde 3 yaşlı İngilizleri 1800 metrede arkadaşlar kum pistte seyredeceğiz. Tabi bu yarışta izleyeceğimiz safkanlarda 10 adet isim bulunuyor. Bu 10 safkan içerisinde son yarışı bir hafta evvel koşup ikinci olmuş olan ve 3 yarıştır tabela yapan bir at My Most Special 3 numaralı safkan arkadaşlar bizim favorimiz oldu. Ardından boksör Ahmet Necmi Altın idaresindeki safkan yine 3 yarıştır tabela yapan bir diğer isim. Onun da burada galibiyet şansı olduğu kanaatindeyiz. Sonra 10 numara Sarı Prenses uzun arasına rağmen burada fırsat kollayacaktır. Daha çok Maiden gibi bir gruba denk gelmiş olması ona bu avantajı sağlıyor. Yine benzer durumda 1 numara Aygül Kız arkadaşlar. Yine Maiden gibi bir gruba geldiği için şans yakalayacak olan safkanlardan bir diğeri de o. Burada bir sıralamadan ziyade arkadaşlar atları bir arada yazmanızı tavsiye ederim. Yine de 3, 5, 10 ve 1 şeklinde olduğunu da belirtmek istiyorum ama bence bu 4 atı da yazıp garanti bir oyun yapın derim. Gelelim 4. koşuya, saat 10.30'da şart 4, 3 yukarı İngilizleri izleyeceğimiz bir koşu olacak arkadaşlar. Bu koşuda tabi şimdi kaç tane safkan olduğunu gösterelim. 10 adet isim var ve Minigun, Kara Akrep ve Koç Kaçığı ekürü olarak start alıyor. Yani bilhassa 3 ismin üçünün de bir şekilde iddialı olduğu bir yarışta ekürü olmaları bu yarışın kaderini etkileyecek bir unsur. Yani benim favorim zaten 4 numara Minigun. Ekürüsü olsa da olmasa da favorimken bir anda ekürülerinden alacağı desteği de düşününce çok daha net bir favori haline gelmeye başlıyor. Rakip hanesindeki Calibration ve Victory Drop olduğunu düşünürsek Victory Drop'un arası var 109 gün, mesafe uzun bir yarış. Calibration ise son yarışlarında biraz formsuz. Ben bu şartlar altında arkadaşlar Minigun ekürlerinin de desteğiyle kazanır diyorum. 4 numara Minigun İsa Akyavuz idaresinde bu koşuda tekimiz olmuştur arkadaşlar rakiplerine rağmen. Gelelim 5. koşuya, saat 11'de, gece 11'de arkadaşlar şart 4 yamak 2 aprantiler binecek, 4 yukarı Araplar 1900 metrede kum pistte start alacaklar. Favorimiz hem formda olması hem handikap puanı vesaire sebeplerinden ötürü 2 numara Hilvanlım olacak. Starta kadar kulaklıkla gelecek olan bir safkan. Dış startı istediği gibi alamamış, en dış kulvarı çekememiş ama yani en nihayetinde mesafenin uzun olduğunu ve atın toparlayabileceğini bir kere belirtmekte fayda görüyorum.
Sonra dış startı kapan burada 1 numara Balkuan Fethullah Felhan'la izleyeceğimiz safkan 14 gün evvel yarışı kazanmıştı son yarışını ve sürpriz bir galibiyetti diyebiliriz. Şu anda bu grupta yine müsait bir grup, galibiyet gelebilir. 1 numara Balkuan en dış kulvarı kapmanın da avantajını yaşayacaktır. Üçüncü ve son tercihimiz bu yarış için dış start yine isteyen isimlerden birisi fakat alamadı. 3 tane yarış koştu bu sene, yarış görme olarak değerlendiriyoruz. 6 numara Yücel. Burada etkili olmasını beklediğimiz bir isim, bilhassa bu mesafedeki etkili yarışlarından ötürü bunu söyleyebiliyoruz. 2.13.75 bir dereceye sahip, başka pistte dahi olsa iyi bir derece olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun zaten atın genel handikap puanından da durumunu biliyorsunuz, ediyorsunuz. Hani takip etmeseniz bile anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada 2, 1 ve 6 arkadaşlar 3 at yeterli olarak değerlendirdiğimiz bir oyun olmuştur. O halde geçelim. Son yarış 6. koşu saat 11.30'da izleyeceğimiz bir koşu arkadaşlar. Şart 2 bir mücadele. 4 yaşlı Arap atları. 1200 metrede arkadaşlar, 1200 metrede kum pistte koşacaklar. Burada gösterelim. 15 adet safkan start alıyor. Arkadaşlar burada favorimiz İsa Akyavuz'la 3 numara Renkat olacak. Yani 17 gün evvel koştu kazandı. Zaten genel anlamda kalitesi yüksek bir isim gruba göre. Ve tabii ki formu da iyi durumda. Eğer diyorsanız ki ben bu atı tek atma riskini alırım, bir alternatif tek olarak 3 numara Renkat düşünülebilir arkadaşlar. Ama tabii ki alternatif senaryolara hazır olmak isteyen arkadaşlarımız için uzun arasına rağmen 7 numara Mucize Han Kaya Ekürisi safkanını tercih edebilirsiniz. 240 günlük bir arası var ama mesafe kısa olduğu için yarış mesafesi sürpriz yapabilecek bir at. Yine Necmi Altın'la 11 numara Gaye Can baktığımızda sürprize açık bir safkan. 14 gün evvel yarış gördü, 4. oldu. Burada bir etkili koşu koşabilip yarışı kazanabilme şansına sahip bir diğer isim arkadaşlar 11 numara Gaye Can. Geriye kalan isimlerden 1 numara Çeçan Çeçan Ferit Yardımcı ile bir fark yaratabilir. Onun haricinde yine arkadaşlar burada ciddi bir sürpriz arayışına girenler içinse 14 numara Oğlum Altay bu sürprizi yapabilecek bir isim ve 8 numara Nevzat Tay yine hakeza arkadaşlar bu sürprizi yapabilecek isimler. Bunları ekstradan bilerek belirtiyorum ki eğer burada alternatif teki yazmazsanız, yani renk katı tek bırakmazsanız birçok sürpriz ihtimali var. Onları ıskalamayın diye bilhassa ekstradan söylüyorum arkadaşlar. Burada 3 numara renk kat favorimizde tekrardan belirtiyoruz. Ardından 11 numara Gayecan, 7 numara Mucizehan, 1 numara Çeçan Çeçan, ardından 14 Oğlum Altay ve 8 numara Nevzat Tay şeklinde bir oyuna gidebilirsiniz. Bu şekilde videoyu bitiriyoruz. Diğer videolar yayında Antalya ve Ankara tahminlerini seyredebilirsiniz. Antalya'da bizleri bekleyen 8 koşu var. 4'lü 3'lü ayaklarını tek geçiyoruz. Ankara'da ise arkadaşlar 10 koşu 2 altılı mevcut.
Onları seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak destek verelim ve diğer kanalımız biliyorsunuz ki Oğulcan Karaca At Yarışı, onu da takip edelim. Öyle bulamazsanız da ille de Sürmeli yazın çıkar, Vanlı Mao yazın çıkar, Has Karaca yazın, A Karaca yazın, bunları yazdığınızda zaten çıkacaktır. Onu da seyredersiniz, abone olursanız sevinirim diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.